Ya hak! Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Hile! Anasını satayım, kapat! Hileyi kapat! Şuraya tırmanam da kendimi bir riske atam. Ne kokuyor lan burası? Ha, ölüm kokuyormuş, tamam. Faruk geldiğinden beri sürekli olarak tehlike saçıyorsun. Mithat, abin eskisi kadar...
Sen kimsin ulan? Beni bırak, sen kimsin?
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Vay canına! Ne diyor bu?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba!
Yapma ya. Vallahi rezil olurum çoluğa çocuğa. Sıçtın ağzıma Mahmut.
Ben bir arkadaşa bakıp çıkacaktım da.
Olmaz, ben izin vermiyorum.
Ulan bu ok zehirli işte, bunu atmayın artık ya.
Konuşma lan.
Ulan şimdi yedim seni.
Yeme beni Hüsam.
Yedim gitti.
Allah tuttuğunuz altın etsin, Allah çok versin, Rabbim hepinize olmayanları...
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Seni bulacağım oğlum.
Bak bulursun.
Çabuk Sıhhiye'yi çağırın.
Niye, yaralı mı var?
Rahmetliyi nasıl bilirdiniz?
Belem kuş gibim, ibne gibim bir şey.
Daha ölmedim. Ben niye yatıyorum burada?
Niye yatıyorsunuz? Uykunuz mu geldi?
Görmüyor musun? Yaralıyım da ondan. Bu nedir lan? Ulan hiç aklınızda yok sizin muhanatlar.
Ağam eğlenir benimle.
Kovuldun ulan! S**tir git torbamda.
Burayı terk et! Burayı terk et!
Sana mı soracağım lan ne yapacağımı?
Altan bas Altan, adam bizi karısı yapacak Altan.
Merhabalar. Allah Allah, nerede bu ya? Kör gözünü mi?
Bana bak, kızdırma kafamı. Dur, dursana lan. Niye vurdun lan?
Konuşma lan!
Dur, kımıldama. Parolayı söyle.
Parola Başak.
Bulamadın Şafak.
Başaramadık abi.
Adam Allah'ın belası.
Benden bahsediyor.
Bu kadar masum değil aslanım.
Hey hey polis yat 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 yat.
Yaşamak istiyorum. Evet, ben de istiyorum.
Birini alnından, birini gözünden.
Hücum! Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Söyle ne istiyorsun abi be?
Kanka bana 556 verir misin?
Veremem. Verirsem şerefsizim. Veremem.
Sen beni istemiyor musun?
İstemiyorum.
Ah canım. Sen beni istemiyorsan ben seni hiç istemiyorum. Kendini bir şey zannediyor.
Komiserim, tecavüze uğramış galiba. Nereden anladın? Yüzünde öyle bir ifade var.
Benim hiçbir suçum yok. Kabahat aha bu eşekte. Benim ne suçum var?
Ya sen ne mal adamsın ya. Layık olmaya çalışıyoruz babacığım.
Dino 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 gel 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 gel.
Oha ya.
Silahı var lan. Silahım var da ne olacak? Beni mi vuracaksın?
Adamı sakat eder lan bu.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Allah belanı versin.
Bela okuma bana burada. Tamam oku bela oku. Senin okuduğun bela tutar mı lan?
O ne?
Canım çok kabiliyetsiz herif bunlar.
Lan şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı!
Ağzıma sıçıyorsunuz sandım.
Ben en iyisiyim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Abi yapma.
Elimize verdiler.
Şimdi sıçtım ağzına.
Selamun aleyküm.